Günaydın. Bugünkü dersimizle fizik 3. sene lise ile devam ederiz nükleer reaksiyonlar ile. Ve o nükleer reaksiyonlarımız bugün olarak füzyon. Geçen derste biz okuduk fisyon reaksiyonu için ve gönderdik yok gösterdik ki fisyon olayı oluşurdu ne zaman daha ağır parçalar, daha doğrusu daha ağır atomlar veya elementler nötron bombardımanı ile alırdı parçalansınlar ve buna göre serbestlenirdi şiddetli miktarda enerji. Füzyondur bunun tam tersi. Füzyondur bir olay ne meydana gelir ne zaman iki tane çok yenil olan atom birbiriyle bağlanır ve bu birleşme sırasında meydana gelir termonükleer bir reaksiyon, daha doğrusu serbestlenir çok büyük miktarda enerji. Bu diyelim olabilir örnek iki tane hidrojen atomunun birleşmesi ile veya olabilir olsun iki tane hidrojen izotopunun, önemli değildir hangi çeşit hidrojen atomidir, hemen meydana gelir bu şekilde meydana gelir enerji. Şimdi demek ki oluşsun nükleer füzyon genelde gerekir koşullardır biraz daha zor elde etmek için ve budur temel problem ne vardır insan için ki elde edebilsem bir füzyon reaktörü. Gelen dersimizde okuyacağız biz reaktörler için ve göstereceğiz ki füzyon reaktörleri hala o kadar yoktur. Daha doğrusu sadece daha deneysel reaktörler. Genelde biz ne elde ederiz? Nükleer enerji der fisyon sürecinin yardımı ile. Demek füzyon en basit şekilde eğer gösterirsek diyelim örnek bir hidrojen atomu birleşir daha bir hidrojen atomu ile. Örnek diyelim alayız hidrojen 1, 2 nedir böyle. Demek hidrojen 1, 2'nin şekli de olarak böyle. Hidrojen 1, 2 ve bu çarpışır hidrojen 1, 3 ile ve elde edilir yeni element. Demek hidrojen 1, 2 ve hidrojen nerededir bu? Mavi. Demek yaparız 1, 3. Demek 3'tür kütle sayısı. Daha doğrusu deuterium hem tritiumdur bunların tam olarak adları. Demek hidrojen 1, 3 ile birleşirler. Daha doğrusu çarpışır bu durumda. Demek biri diğeriyle. Hem çarpışma süresinde onlar alırlar birleşsinler. Ve bu birleşme sayesinde nasıl bir çeşit şiddetli patlama olarak serbestlenir büyük miktarda enerji. Demek burada olur şiddetli bir patlama. Onu böyle göstereyim Bir şekilde oluşmuştur ve elde edilir yeni atom. Bu durumda yeni atomumuz örnek vardır olsun olarak helyum atomu. <coughs> Helyum atomu sadece böyle. Demek 1, 2, 3, 4 ve bu enerji o şeylerini yine gösterdik. Biraz daha öyle yapalım. Ve aynı zamanda olarak artı bir nötron ki olsun sayılarımız aynı. Demek burada serbestlenerek devam bir nötron. Demek elde edilir helyum ve serbestlenir çok büyük miktarda enerji. Şimdi bu enerji ne o meydana gelir? Biz diyebiliriz ki bir çeşittir bir tip enerji ne harcanamaz. Niçin? Dünyada, daha doğrusu evrende o kadar büyük miktarda hidrojen vardır ve genelde hidrojen kullanılır, nasıl diyeyim, temel yakıt ki elde edilsin bu çeşit füzyon enerjisi. Demek iki tane atomun birbiri ile birleşip bağlanması ve yeni atomun elde edilme sürecinde çok büyük miktarda enerji serbestlenir. Bu nükleer reaksiyonuna füzyon süreci, füzyon daha doğrusu denir. Demek füzyon meydana gelir ne zaman iki tane atom, iki tane element birbiriyle çarpışır hem birleşirler. Füzyon süreci genel olarak daha yenil atomlarda, örnek hidrojen izotopları meydana gelir. Demek eğer burada yazmış olsak bunu direkt olaydı hidrojen 1,2 artı hidrojen 1,3 verir helyum 2,4 ve nötron ve burada artı olarak enerji. Demek artı belli bir miktarda enerji ne serbestlenir bu süreç sayesinde. Şimdi önemlidir ki füzyon için ki meydana gelsin bu olay oluşur iki şekilde. Daha doğrusu füzyon ki meydana gelsin, atomlar ki birleşsin, yapılabilir iki şekilde. Demek atomların bağlanması iki şekilde olabilir.
Birincisidir atomlar değişik cihazların yardımı ile çok büyük hızlara getirilir ve birbiri ile çarpıştıktan sonra birleşirler. Budur diyelim, eğer duymuş iseniz nasıl eder örnek CERN. Akseleratör deriz o tip cihazlara ne diyelim hızlandırırlar atomları, ne kadar ne elde edebiliriz diyelim, ne kadar daha yakın ışık hızına getirelim, daha doğrusu bir çok şiddetli hıza, çok büyük bir hıza getirelim ve umalım ki onlar birbiriyle çarpışacaklar. Ve çarpışma sürecinde eğer iseler çok hızlı birleştirenler o momente hem serbestlensin enerji ne araştır ne isteriz. İkinci olaydır çok daha doğrusu atomlar çok büyük sıcaklık ve yoğunluk bir ortamına getirilsin ve ondan sonra onlar birbiri ile daha kolay bir şekilde bağlanıp füzyon süreci elde edilir. Demek bu ikinci olaydır. Maalesef her ikisidir bunlardan çok zor elde etmek için. Niçin atomlar düşünün o kadar küçüktürler ki biz hızlandıralım onları. Hem tutturulsun çarpılsın atomlar ne isteriz o momente çok zor. Diğer taraftan ki getirelim büyük sıcaklık ve yoğunluk bir haline mecburdur. Maalesef koşullarımız yoktur. Yani burada biz konuşuruz binlerce dereceler sıcaklık ve çok çok büyük yoğunluk var ki her şey olsun birbirine daha yakın. Ne kadardır yoğunluk daha büyük ve ne kadardır sıcaklık daha büyük, atomların vardır daha büyük şansı birbirleriyle birleşsinler. Acaba evrende, demek dünyada bunu ki elde edelimdir çok zor. Acaba evrende nerede oluşur bu olay? Ve serbestlenir büyük miktarda enerji. Tahmin edebiliriz? Nerede acaba? Belki bilmem. Başka bir hangi tahminimiz var? Şimdi işitilir. Süpernova açan patlar yıldızlar. Odur bir. Yani ne zaman ölür daha doğrusu patlaması, evet. Demek ne zaman o momentlerde o kadar şiddetli enerji serbestlenir ne daha büyüktür ihtimal ne her şey nasıl ne fırlatılır devam çarpışsınlar. Vardır bir şey ne bu momentte şimdi biz nasıl ne konuşuruz? Bu momentte oluşur bir yerde füzyon hem biz onu hissedebiliriz. Acaba nerede? Demli hissedebiliriz. Hem bize belli bir mesafede bulunur. Efendim?
Bomba yok. Bomba patlarsa burada kesileydi video. Allah korusun. Yani olmayacaktı. <laughs> Bu momente şimdi canlı yayında. Demek şimdi bu momente vardır bir şey ne etki eder diyelim bana ve diyelim bu taraftan gelir. Bakarsak kamerada bu tarafımdadır. Ne? Demek güneş, <laughs> evet. Demek güneştir bir yer nerede ne sıcaklık, daha doğrusu yoğunluktur çok büyük. Demek güneş yıldız olarak yoğunluğu o kadar büyüktür ne bitevi vakit elde edilir nükleer füzyon. Demek ona göre elde edilir nükleer füzyon hem ne olur? Sıcaklık elde edilir. Bu sıcaklık nasıl elde edilir? Daha güzel olur koşullar ki yine olsun füzyon. Ve bir tevi vakit bir deyim bir sonsuz ve tırnak işaretinde kontrolsüz şeklinde sıcaklık bir tevi vakit artar ve ona göre etrafa yayılır. Demek güneşte vardır öyle bir olay ne ona deriz proton proton süreci. Proton proton süreci. Daha doğrusu demek güneşte o kadar büyüktür sıcaklık ve yoğunluk. Bu durumda ne başlangıçta devam protonları maviyle burada göstereyim. İki tane proton birbirleriyle birleşirler. Demek iki tane proton birbirleriyle bu durumda birleşirler. Ve ne zaman oluşur bu? Meydana demek çarpışırlar daha doğrusu. Elde edilir deuterium. Demek şimdi elde edilir deuterium nedir? Bir proton ve bir nötrondan. Ve etrafa serbestlenir diyelim bir pozitron. Demek buradan bir küçük parçacık vardır. Serbestlensin diyelim. Pozitif nedir? Onu göstereyim böyle. Demek bu serbestlenir hem etrafa devam eder böyle. Şimdi bu deuterium çarpışır başka bir hangi protonla. Demek nasıl devam eder bu süreç? Demek şimdi bu deuterium çarpışır diyelim. Nasıl böyle göstereyim. Sağdan ki gelir. Çarpışır başka bir protonla. Hem elde edilir şimdi elde edilir yeni atomlar. Yani bir tevi vakit bu çarpışma sürecinde şimdi protonla elde edilecek yeni helyum atomu. Demek burada elde edilir helyum. Yazayım birazdan hem demek grafiksel olarak yazayım hem adlarını ne olur. Demek elde edilir şimdi helyum. Vardır iki tane protonu ve bir tane nötronu onun. Ondan sonra bir vakit sonra bu helyum çarpışır başka taraftan oluşmuştur başka helyumla. Demek şimdi bu helyum çarpışır başka bir helyumla birbirleriyle demek böyle.
Hem elde edilir. Demek burada görürüz budur helyum 2,3. Demek budur helyum 2,3. Nedir? Başka bir tip izotop helyumun. Demek böyle. Hem ondan sonra demek bu iki tane ne zaman birleşir? Elde edilir alfa parçacığı. Daha doğrusu elde edilir helyum 2,4. Demek elde edilir bu böyle. Ama aynı zamanda serbestlenir. Dikkat edersek sayısal olarak 3 parçacık burada, 3 parçacık burada. Demek beriye lazımdır olsun 6 tane. Demek burada serbestlenir 2 tane proton ayrıdan. Demek böyle. Hem şimdi bu durumda vardır bir proton devam eder yoluna bu tarafına, bir proton devam eder beriyesine ve helyum, daha doğrusu alfa parçacığı vardır devam etsen beriyesine. Demek budur proton. Daha doğrusu P ile işaret edeyim hepsinde ki gösterelim. Demek görürüz ki başladık iki protondan, hem devam ederiz hem geliriz öyle bir olaya nerede yine elde edildi iki tane proton. Demek görürüz ki bir tevi vakit, demek her bir birleşmede burada enerji serbestlenir. Burada enerji serbestlenir. Burada bunların birleşmesiyle enerji serbestlenir ve sonunda yine enerji serbestlenir. Hem bunlar sonra yine vardır dönsün başlangıca ve protonlar vardır birbirleriyle çarpışsınlar. Demek burada vardır helyum, budur helyum 2,4 veya alfa parçacığı. Ve yukarısında vardır ne yazmadık sadece. Demek bunlardır ikisi helyum 2,3 böyle. Ve vardır burada sadece hidrojen 1,2, daha doğrusu deuterium. Ne meydana gelir ne zaman iki tane proton çarpışırlar. Demek görürüz burada budur güneşte oluşan bir süreç. Demek bu şekilde güneşin enerjisi vardır. Demek burada ne meydana gelir bu sıcaklıktır milyonlarla Kelvin sıcaklığında. Bazı değişik yıldızlarında vardır benzer süreçler ama değildir diyelim proton emedir bir hangi başka elementler. Diyelim vardır karbon azot süreci çok büyük yıldızlarda. Hem onun için karbon azot sürecinde çok daha fazla enerji serbestlenir. Hem ona göre o yıldızların vardır çok daha fazla enerjisi. Demek bu durumda açıklayalım ne olur. Güneşte protonlar birbiri ilk önce protonlar birbiri ile çarpışıp Füzyon yaparlar. Bu şekilde enerji serbestlenir ve deuterium oluşur. Hidrojen 1, 2. Ondan sonra deuterium yeni proton ile çarpışır ve helyum elde eder. Helyum elde eder. Enerji yine serbestlenir. Ondan sonra iki tane helyum atomu çarpışır ve alfa parçacığı helyum 2,4 elde edilir. Aynı zamanda iki tane yeni proton serbestlenir. Demek enerji, daha doğrusu enerji yine oluşur. Bu protonlar ondan sonra sürecin başına dönerler ve bu sürece proton-proton süreci denir. Demek yazdık, sadece bunu ne açıklardım şimdiye kadar, tekst halinde göstereyim. Demek budur bir olay ne oluşur bizim yıldızımızda, daha doğrusu güneşte ne olur. Demek değişik değişik yıldızlarda, daha büyük yıldızlarda böyle değişik elementlerin süreçleri bu şekilde yıldızlara enerji verir. Demek burada şimdi artık biliriz. Demek şimdiye kadar siz bilirdiniz ki güneşte vardır büyük enerji ama hiçbir defa diyelim biz anmamıştık niçin vardır güneşte enerji. Daha doğrusu ne etki eder güneşe ki olsun bu seviyede enerji. Daha doğrusu ki ısıtsın bir tevi güneş sistemini. Demek ona göre şimdi budur bir çeşit kontrolsüz halinde, yani bir tevi vakit bu süreç akar ve diyelim çok en kuvvetli deyim teleskopların ve radyo teleskopların yardımı ile gözükebilir nasıl bu patlamalar olur. Güneşte ve sanırım tezlerde bir ay belki vardır. Nerede ne ki NASA'dan çekmiş idiler bir güzel bir kadro. Lazım o gene bulayım bakayım yarın için bulabilirsem, şey kaybetmeyeyim çok vakit Google'da. Nerede ne bir güneş tırnak işaretlerinde patlaması, daha doğrusu füzyon süreci gösterilmiş idi, nasıl üzerinde oluşur. Demek ne kadardır daha içerisinde güneşin, o kadardır sıcaklık daha büyük, o kadardır yoğunluk daha büyük, o kadardır enerji ne serbestlenir daha büyük. Ve buna göre sıcaklık yayılır etrafa. Demek Nükleer füzyon kontrol altında ilk defa 1953 yılında yapılmıştır. Yani deneysel şeklinde yapılmıştır nükleer füzyon. Fakat maalesef enerji elde etmek için biraz daha zor. Demek nükleer füzyon kullanmak için maalesef şimdilik sadece teorik bir enerji kaynağıdır. Niçin? Kaynağı deriz ki teorik bir enerji kaynağı, niçin şartlarımız yoktur. Demek biz elde edebiliriz nükleer füzyon ama elde edemeyiz uzun bir süreç. Demek uzun bir zaman sürsün. Demek insanın bu daha doğrusu şimdilik nükleer füzyon elde etmesi için koşulları yoktur. Bu koşullar nedir? Demek çok büyük yoğunluk, atomlar birbirine çok yakın olmalıdır. Ondan sonra çok büyük sıcaklıklar, atomların birleşmesi daha kolay olması için böyle ayırayız sıra sıra ki daha güzel gözüksün. Demek çok büyük yoğunluk gerekir, çok büyük sıcaklık gerekir ve zaman. Yani nükleer füzyon süreci belli bir zaman sürmelidir. Demek bunlardır temel problemler ne vardır? Demek burada sıcaklıklarda bazen yani yüzlerce milyon derecelere lazımdır getirilsin ki gelsin ki füzyon bir diyelim füzyon bir plazma haline gelebilsin ki elde edebilsin o. Diğer taraftan demek yani şimdilik ne elde edilmiştir? Bir saniye civarında belki sürebilir bir füzyon süreci. Yani biz ne elde etmişik. Ve günden güne yani vardır yeni keşfetmeler, yeni araştırmalar bunlardan ne yapılır. İlginçtir ne? Eğer biz elde edebilirsek nükleer füzyon. Nükleer füzyondur en temiz enerji kaynağı. Niçin yoktur hiçbir kirletici madde. Yani yoktur radyoaktivite. Bu durumda deldir nasıl uranyum, nerede ne uranyumun vardır radyoaktif Metaldır, radyoaktif malzemedir. Emedir hidrojen, yanidir bir şey ne bizim içtiğimiz suda ve nefes aldığımız oksijen elementlerinde. Ve o kadar büyük miktarda vardır ne diyebiliriz kidir yenilenebilen enerji kaynağı, daha doğrusu sonsuz enerji kaynağı. Demek nükleer füzyondan meydana gelen enerji yeşil enerji gibi sayılır. Daha doğrusu yaşam ortamına zarar getirmez. Hiçbir zarar getirmez. Ama maalesef hala bir şey ne meydana gelmemiştir vedir ne gün bugün araştırılır. İnternette tabii ki her bir defa bulabilirsiniz fazla bilgiler diyelim değişik füzyon reaktörler için vardır. En deyim en tanıdık reaktörlerden biri, en tanıdık füzyon reaktörlerinden biri Tokamak adlı reaktördür. Demek burada bu tokamaktır bir tabi bir uzun yani genişletilme, aynı nasıl lazer neydi? Bizim için çok kolay tutabiliriz aklımızda tokmak sözüyle. Demektir toroidal oscillating bilmem ne vardır, yani bilmem. Ben de kendim bilmem tam olarak nedir. Bir mıknatıs alanlarının yardımıyla der bir dairesel şekilde ve mıknatıs alanlarının yardımıyla hızlandırılsın diyelim atomlar ve aynı zamanda ısıtılsın ve ona göre getirilsin öyle bir seviye nerede ne helyum, daha doğrusu hidrojen atomları çarpışacaklar ve elde edilecek füzyon. Ama zamanın geçmesiyle ne bileyim belki bir 5 yıl, belki bir 50 yıl sonra füzyon problemi çözülecek ve o çözüldüğünde diyelim olarak çok büyük ilerlemeler olarak çok daha kolay eğer elde edilebilirse füzyon motoru çok daha kolay olarak gidilsin diğer gezegenlere ve ona göre insanlık dünyadan uzağa gelişebilsin. Onu acaba biz bizim hayatımızda olarak veya gelen nesillerin hayatında olarak tabii ki ben onu bilemem ve ona göre bakayız. Fingers crossed, bakayız ne olarak. Acaba vardır bir hangi sorumuz dersle ilgili? Tuttu uyku, tuttu uyku olmasın. Yok. No, tutmadı uyku. Tamam. İnşallah tutmadı. Neyse, eğer yok ise sorumuz burada tamamlarız ve görüşürüz gelen ders nükleer reaktörler için. Gelen derse kadar güle güle.